Merhaba, ailenizin astroloğu ben Funda İpekçi. Bugün sizlere burçların karanlık yönlerinden bahsedeceğim. Her burcun hem olumlu hem de olumsuz yönleri vardır. Astrolojide gölge dediğimiz bu özellikler bazı haritalarda kendini çok net gösterir. Bazı haritalarda ise sert bir transit etkisi alındığı zaman ortaya çıkabilir. Her zaman belirttiğimiz iradenin önemi bu konuda da devrededir. Kişi ne yapıp ne yapmayacağını bilir, kendini dengeli ve kontrollü bir duruma getirebildiyse haritasındaki gölgeleri değil potansiyelini çalıştırdığı bir hayat sürer. Bu sefer burçları zodyak sıralamasına göre değil karışık olarak anlatacağım. Ve önce kendi burcum olan Kova'dan başlıyorum. Ne demişler? İğneyi başkasına, çuvaldızı kendine batır. Kova burçlarının gölge taraflarında başkasının ne düşündüğünü önemsemeyen, benim dediğim gibi olsun diyen, ukala, duygusuz, ben bilirimci ve kibirli bir yapıdadır. Birçok kişi kova burçları kendini topluma adar diyecektir. Belki adarım ama kendi bildiklerimi topluma dayatmak için yapıyorumdur belki, kim bilir. Zodyak'ın zarif, naif, sanat tutkunu, adalet timsali ve dünyanın kendileri hatırına döndüğünü düşünen tatlı terazi burçları. İçinizdeki düzenbaz ve kendi istediği olması için peşi sıra yalanlara başvurabilecek, bunu da aslında sen üzülme diye yaptım diyecek kadar karşısındakini aslında hiç önemsemeyen içinizdeki dengesizden hepimizi koruyun lütfen. Sosyal kelebek, herkese güler yüzünü veren arkadaş canlısı sevgili ikizler burçları. Hiç kendinize itiraf ettiniz mi? Meraklı, dedikoducu ve edindiğiniz bilgileri herkesin aleyhine kullanabilmek için belleğinizde tuttuğunuzu. Bir an çok mutlu, bir an depresyon hallerinizden bahsetmiyorum bile. Çocuksu, neşeli, eğlenceli aslan burçları. İstediğiniz oyunu sizinle oynamadı diye en sevdiğinizin bile dünyayı başına nasıl yıkarım diye bir kere bile düşünmedim diyebilir misiniz? Kibiriniz ve egonuzun önüne geçebilecek herhangi bir canlı türü var mı bu dünyada? Yay burçları. Ah o felsefik cümleleriniz insanı kendinden soğutur. İlla her şeyi siz bilirsiniz. Hatta öyle ki karşınızdaki kişinin duygularını bile siz daha iyi biliyorsunuzdur. Ahlak, erdem, neşe ve herkes kendi istediği gibi yaşasın söylemlerinin arkasında acaba hangi hatalarınızı saklamaya çalışıyorsunuz? Siz başkalarıyla ilgilenmiyor göründüğünüzde yaptıklarınız yok olmuyor, haberiniz olsun. Duygusal ve hassas görüntülerinin arkasına saklanan ağır manipülatif balık burçları. Ah siz var ya, insanlara kendi istediğinizi yaptırmanın türlü türlü yollarında uzmansınız. Kendinizle ilgili bir zaafı itiraf bile etseniz o kendinizi mağdur göstermek adına uydurduğunuz Bir yem olabilir. Evine, ailesine, yuvasına düşkün, kendini onlara adayan yengeç burçları. Peki siz bunu bağlılığınızdan mı yoksa onları kendinize bağımlı olmak adına mı yapıyorsunuz? Ne saçma, hiç de alakası yok dediğinizi duyuyorum. Hatta bunu bir yengeç burcunun yüzüne söyleyecek cesaretim olsa bir daha asla yüzüme bakmaz. Videonun da devamını izlemeyeceklerine yemin edebilirim ama ispatlayamam. İnatçı, dediğim dedik, sabit fikirli, üşengeç ve üstüne tembel. Ah, bir de saldırmak için kırmızı pelerin yeter onlara. Bildiniz mi? Tabii ki boğa burçları. Kavga etmek için herhangi bir nedene ihtiyaçları yok. Sanki yaşam amaçları bu. Ama birçok kişi sempatik, sakin, bir de güven verici özelliklerini görür onların. Tersini görmeyelim zaten. Kan revan içinde bırakır ortamı. Hem mecazi hem de gerçek olarak. Bıcır bıcır, neşeli koç burçları. Heyecanlı, sabırsız, yüksek enerjili. Peki kim koç burçlarının öfkesine maruz kaldı? Strateji, yönetim, savaş taktikleri hepsini çok iyi bilir. Kendini saldırı altında hissederse o sabırsız sandığınız, içi dışı bir sandığınız kişi gider. Anlamazsınız bile nasıl yenildiğinizi. Ah, bir de gerçekten saldırı olması gerekmez. Onun kendini saldırı altında hissetmesi yeterlidir. Geçmiş olsun, kazanmanız imkansız. Bütün ayrıntıları ve hamleleri düşünüp önlemlerini almıştır. Özellikle sona bıraktığım üç tane burç var ki adını duyanların illallah dediği, aman uzak durayım, bulaşmayayım diye düşündüğü akrep, oğlak ve başak burçları. Bence bu burçların ortak özellikleri olumlu yönlerini duyma ihtiyaçları olabilir. Çünkü birçok kişinin zor ve tehlikeli olarak düşündüğü bir üçlü bu. Bu yüzden bu videoda ben onların hiç bilmediğiniz muhteşem yanlarını söyleyeceğim. Bir sırrınız varsa ve paylaşmaya ihtiyaç duyuyorsunuz, akrep burcu seçmelisiniz. Güvenilir bir dosttur ve sizin için kendini adayabilir. Yardıma ihtiyacınız varsa kendi derdi gibi sahiplenir. Hatta siz onu teselli etmek durumunda bile kalabilirsiniz. Oğlak burçları. Siz oğlak burçlarına bir görev verin ve başka hiçbir şeye karışmayın. İşinizi, çocuğunuzu, çoluğunuzu, paranızı, herhangi bir şeyi birine emanet etmeniz gerekirse kesinlikle bir oğlak burcu seçmelisiniz. Hatta öyle ki sizin kendi işinizle ilgili bile lakayt davranmanıza asla izin vermez. Onunla tartışmayın, sorumluluk verin. Onu rahatlatmayın, görev verin. Başak burçları yok çok titizmiş, yok kontrolcüymüş, yok obsesifmiş. Peki ayrıntıların içindeki hataları kim buluyor onların düzeni olmasa? Bu dünya ne hale gelirdi hiç düşündünüz mü? Ne muhasebe diye bir şey olurdu, ne bankacılık, hizmet diye bir şey olmazdı arkadaşlar. Sizin Yapmaktan kaçındığınız her işi, her ayrıntıyı kim düşünüyor acaba? Bu videoda burçların karanlık yönlerini anlatırken tabii ki biraz abarttık ve biraz eğlence katmaya çalıştık. Belki de abartmamışızdır, belki de gerçektir. Hadi yorumlarda bizimle buluşun. Tanıdığınız hangi burçlarda bu özelliklerle karşılaştınız? Kendinizde olanları itiraf etmeyeceğinizi tahmin edebiliyorum. En azından çevrenizdekilerden bahsedebiliriz.